Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir milyon pet oynuyoruz. Evet. Ee, bak arkadaşlar, üst üste video çekiyorum. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Ya abi yemin ediyorum üzülüyorum ya. Üst üste video çektim şimdi. Şimdi bir video çektim. Şimdi diğer videosunu çekiyorum ya. Lütfen like atmadıysan oradan bir like'a basar mısın ya? Lütfen canımı sıkmayın hadi. Sizin için bak üst üste video çektim yani ya. Üst üste video çektim. Tamam mı arkadaşlar? Like atmayı unutmayın. <coughs> Arkadan ses geliyorsa da özür dilerim. Arkadaşlar şimdi kamerayı aç. Açmadan önce bir şey yapacağım, bir dakika. <coughs> Buraya gireyim hemen. yüz yirmi beş bin rebetlik. Şimdi kamerayı şöyle açalım. <coughs> Evet arkadaşlar, iki videodur üst üste kameramı açıyorum bak. Like atmadıysan şuradan bir tık diye like at. Bak şuna basar mısın yani ya? Çok mutlu olurum bak. Neyse bir tane açalım. Laf, lafımı uzatmadan açayım. Iron, uzaylı, ıkamı çıktı. Şu epic çıksın ya. Hatta şu yıldız çıksın oğlum. Yıldız çıksa çıldıracağım ya. Common çıktı bir tane de. <clears throat> Bir dakika, kamerayı şöyle alayım. <clears throat> Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar ben bir dakika ya, geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim. Saat birde kapatmam lazım ya. Bir saate kapatırım işte ya. Öf neyse. Lafı uzatmadan devam ediyorum. dört yüz milyon, dört yüz milyon yapayım da iki tane açabileyim. Arkadaşlar ya yukarıyı göstermeyeyim şöyle. Heh, tamam. Ne çıktı bu arada görmedim, neyse. İnşallah. Puy. Hiç yıldız çıkmış mı haberim olmadan? Şunları birleştireceğim ya. Çok gıcık yapıyorlar. Ay neden öyle gittim? Bir dakika arkadaşlar, kamera birkaç dakikalığına şey alabilir. Heh.
Almayacağım. Ya da şey kasalım ya. Abi bu adam da var ya ya. Şu yıldız çıksın arkadaşlar. Videoyu kapatacağım yemin. Şu ağzımı açmayayım neyse. Abi şu ışığı göstermek istemiyorum. Hala görünüyor ama neyse ya. Kendi odamdayım şu an, sıkıntı değil yine de. Arkadaşlar iki dakikalığına kamerayı ya da kamerasız yapacağım artık, yeter. Hemen bu boss'u yenmişler ya. <laughs> Ağlayacağım ya. <laughs> Bir milyon. Bir milyarmış ya. Bir milyon diyor. Tam elması harcayalım şöyle. Şöyle şurada <clears throat> on bin rebirth'i çektim. Hadi bakayım. Bir dakika ya, şuraya geçemem umarım. Aynen geçemiyoruz. Biliyorum. Abi ya. Yemin ederim şu Legendary'yi de istiyorum diyeceğim de. Legendary ya, o çıkmaz. <laughs> İmkansız onun çıkması. İstediğim kadar açabilirim. Biriktirmemen gerek bile yok. <laughs> Epic'ten istemiyorum işte ya. Şarkıyı sevmiyorum yani. Ne bileyim. Böyle çok gıcık ediyor. Balkabağı toplamaya mı gitsem ya? Ben buradan hiçbir şey çıkaramam. Çıksa çıksa anca. <laughs> Şu epic çıkar ya. <laughs> Aa, gitmiş ya. Of ya. Of. Balkabağı toplayacaktım. Yok mu ya burada? Abi bir dakika bekleyemem ben. Oğlum bunların hepsi aynı, yemin ediyorum. <laughs> Al bunlar mal alsın lan bunu. Oğlum iki yüz lira verilmez bu. Dolarla e, yok. Yok dolar değil. Kod bilmiyorum ama neyse. Ay ya, yemin ediyorum <clears throat> Yeter ama ya. Of. Yemin ediyorum şu çıksa çıldıracağım. Kameramı sonsuza kadar açarım. Şaka yapıyorum. Kameramı açıp size gösteriyorum nasıl çıldırdığımı açıp. <laughs> Bak şu çıksın. Yeter bana bak. Allah'ım lütfen çık ya. Bak ben üç tane açarım aynı anda. Bir. <clears throat> İki. Böyle açmıyor mu yani bu da? Üç. Bu kadar yani. Bu kadar açacak. Abi bir, bir B'ye bir milyon bilyon diyen var. İngilizce billion ama Türkçesi milyar. <coughs> Arkadaşlar Ninja Legends'a geçelim mi ya? Bilmiyorum ya. Yani. Abi ben yemin ederim çıkmazsa bu sefer Ninja Legends'a Tamam. Geçiyorum. Abi hemen Ninja Legends'a geçtim. Niye diye sorarsanız artık sıkıldım ya o oyundan. Ninja Legends daha eğlenceli. Ne bileyim yani böyle şey yapıyorsun. Neyse işte bir şeyler yapıyorsun. Şunu vererek adamları trolleyebilirim. Adamlar bana efsane pet verir. Çok güzel troll. Ne veriyor? Al sana efsane. Dur bir dakika. Ben de ona şöyle bir çirkin pet vereyim. Ee, Al kardeşim sen bunları. Hı. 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 Hayır. Efsanevi koyacaksın kardeş. Enes Arin. Dur ben sana bir daha trade atayım. Dur bakayım. Enes Arin. Pişt, kime diyorsun? Enes Arin. Şu anda kabul et. Birisi kabul et. Yeter artık ya. Ne veriyorsun kardeşler? Enes Arin güzeldi ya. Enes Arin'e bir daha atıyorum. Yeter. <laughs> Biriniz kabul edin artık. Yemin ediyorum gına geldi ha. Lan. <laughs> Oyundaki herkese attım yemin ediyorum. Evet bu kim? Al. Al. Al al. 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 <laughs> Bok gibi yeter ya. Aa, ben başka server'a giriyorum direkt. Böyle niye bir şey yaptım bilmiyorum ama on dakikalık video yapmayacağım ya. Bir saatlik yapacağım. Bir saat bir olduğunda oyun herhalde kapatırım ya videoyu. Çünkü bir, bir de dersim başlayacak arkadaşlar. Hemen birileriyle trade'e geçelim. Şöyle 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 şöyle. Evet. Kimmiş bu? Alo. Alo. Kime diyorum? Kardeş. Kardeş. Oha. O zamandır şunu, şunu, şunu. Hadi abi hadi. Hadi de. Ya abi ya. <laughs> Yok ben onu. Ben onun karşılığına bunu veririm kardeşim. Kardeş bak bunu veririm. Bak kime diyorum bunu veririm. Dur ya da şu değil de şöyle. Ya da dur. Evolve. Çek bunu ya. Ben bu Evolve'da. Hay ben seni. Neyse işte ya biraz daha. Şöyle şöyle şöyle. Çok güzel. Evet kardeşim senden ne bekliyoruz? Kardeş. Hayır kardeşim. Din, diriri. Best of top. Bu. Al bu adam olmaz. Bu adam bok gibi. Petleri var. Pet bile yok lan bunlar. Evet. Ne atacak? Kardeş bekliyoruz. He he. Al lan. Al. Oğlum adam gelişmesin. <laughs> Onun karşılığında tane şundan atacağım. Dur. Şunu atacağım. Hı. Ne dersin, bu çok değerli. Hı. Al şunu da. <laughs> Hı. Ne dersin, bu çok değerli. Kardeş ben sana bunu vereyim olur. Ya da dur lan. Al lan. Al lan sana. Al lan. <laughs> Hayır. Al işte oğlum şunu. <laughs> Dur ben sana ezik petleyip şöyle vereyim. Oh üstümdeki. Tamam boşalt şunları ya. Adam boşalt. Artık. Bu adam. Ben seni. Tamam bu aldı. He, kim bu? Alex Megoy. How? Anladım kardeş. Evet. Şöyle söyle söyle. Hayır böyle. Abi yemin ederim başka server'a gireceğim. Bu ne ya? Bir kişiye trade atacağım. Bitti ya. Ananı satayım.
<laughs> Oğlum ödüm patladı. Stats. Total Ninja. Wow, bayağı kazanmışız. Total Coins. Fena değil. Q O A. iki R S. Boss needs. Ben vallahi adam öl adam öldürmeye gideceğim. Gitmiyorum. Boss'u öldürmeye gidiyorum. Kardeş sen hayırdır? Kafana kafana çakarım. Pa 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 Şangırt. Pa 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 pa. Birisi bir vuruyor ya. Abi kim osurdu? Kim osurdu lan? A- Allah belanızı versin. Lan ne oldu buna ya? El kolu gitti yemin ediyorum. Cön, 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 cön. Cön, cön, cön. Q, U, A, P. Hmm. Coins'miş lan o. Total kill, kill yirmi kill almışım. Kaç ranktım lan ben öyle? Merak ettim. Bak on yedi dakika. Arkadaşlar. Neyse bu videoyu kapatmam gerek. Hepinizi çok seviyorum. Ve herkese öpüyorum buradan. Ve bay bay diyorum.